Uğur böcekleri doğanın en sevimli yaratıklarından biridir. Videoya geçmeden önce like ve beğeni atarsanız sevinirim. Kırmızı renkleri ve siyah benekleriyle hemen dikkat çekerler. Ama biliyor musun, bu küçük böceklerin aslında süper güçleri var. Uğur böcekleri zararlıları yiyorlar. Bir tane uğur böceği günde elliden fazla yaprak bitini yiyebilir. Düşünsenize, bu minik kahramanlar bahçelerimizi koruyor. Ayrıca uğur böcekleri şans getirdiğine inanılır. Onları gördüğünde bir dilek tutmak geleneksel bir ritüeldir. Peki, uğur böceği uçarken ne kadar hızlı gidebilir? Saate beş kilometreye kadar hızlanabilirler. Bu, onların ne kadar çevik olduğunu gösteriyor. Uğur böceklerinin hayat döngüsü de oldukça ilginçtir. Yumurtadan larva, sonra pupa ve en sonunda yetişkin böcek haline gelirler. Her aşamada farklı görünümler sergilerler. Uğur böcekleri doğanın dengesini sağlamada önemli bir rol oynar. Onları korumak, çevremizi korumak demektir. Uğur böceklerini tanımak, doğanın harikalarını keşfetmek için harika bir başlangıçtır.